Evlendikleri günden beri en merak edilen çiftler arasında olan Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ şaşırtan bir harekete imza attı. on üç aylık oğulları Kurt Efe ile birlikte bir reklam filmi için bir araya gelecek olan çift iddiaya göre otuz milyon T L alacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'nin gözde oyuncularından biri olan Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer'le iki bin on altı yılında evliliğe adım atmıştı. Yaşantısı ve özel hayatıyla oldukça merak edilen Tatlıtuğ'un iki bin yirmi iki yılında Kurt Efe adını verdikleri oğullarını kucaklarına almanın mutluluğu yaşamıştı. Gözlerden uzak büyüttükleri oğulları Kurt Efe'nin Kıvanç Tatlıtuğ'a benzediği ileri sürülse de ünlü çift oğullarının yüzünü net bir şekilde göstermedi. Şimdi ise ünlü çiftten şaşırtan bir hareket geldi. Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ bir reklam anlaşmasına evet dedi. Bebek bezi için anlaşma yapan çift ilk kez birlikte kamera karşısına geçecek. Çocukları Kurt Efe ise reklam filminde rol almayacak. Ekranlardan uzak tutmak istedikleri söyleniyor. Ünlü çift henüz bir açıklama gelmezken hayranlarının çiftin reklamda bebekleri Kurt Efe ile kamera karşısına geçip geçmeyeceği merak konusu oldu. Ünlü çiftin bu reklam anlaşmasından otuz milyon T L kazanacağı öne sürüldü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.